Sercan Hatun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız ki bu benim ilk ya da ikinci videom falan olacak.
Biz de sizi beklemekteydik Artuk Bey.
Ahval nasıldır Sercan Hatun?
Hemen başlayalım.
Merak etmeyesin beyim.
Kariyerle başlayacağız.
Obalarımızın ebeleri ellerinden geleni yapmaktadır.
Şu kariyerde bir tane kaldı. O oyuncuyu da alsam efsanevi arkadaşlar.
Sercan Hatun, Fatma Ana oturun, ılık suya koyun, beklesin.
Çok sevineceğim ama hepsi de bitmiş anam, bu ne ya?
Başucunda dursun, suyundan da içiresiniz. İnşallah iyi gelecektir.
Ne yapacağım? 5 elmas da harcamak istemiyorum şimdi.
İnşallah beyim, İnşallah.
Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok yani. Öyle devam edeceğiz bir özel güçle yani. Neyse zaten yani şu an ne bileyim bu maçı kazanmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadan da sesler geliyor biliyorum. Şimdi başlayacağız. Da başlayabilirsek. Gelsin bakalım adam kim gelecek. Yendik mi yenildik mi? Tamam yendik. Bu kesin arkadaşlar. Yendik, adamın durumuna bakın. Kırmızı kırmızı böyle adam. Zaten direkt ölmüş yani.
Burayı senin için hazırlattım Gonca Gül Hatun.
Bu adam. Aa bir dakika lan arkadaşlar, yerimi karıştırdım ya. Bir an. Benim de internetim biraz donuyor ya. Donuyor birazcık benim de.
Gelirken korktuğumu
Neden mi korkardın?
senden, sana ait olan her şeyden.
Hadi lan arkadaşlar, bu ne?
Hala korkarız.
Allah'ım ya, adam açılıyor sonra bir daha geliyor.
Emir Saadettin'in yanında huzursuz.
Ne habersin? Hadi lan 2-0 yeniliyorum, bu ne? Allah Allah, o kadar bir de ligde.
Şimdi ise onu ararken
Abi ne oluyor arkadaşlar, oyun bug'a giriyor.
senin yanında.
Allah, oyun bug'a giriyor ya. Evet 3-1 sonunda. Oyun bug'a girmeseydi aslında birazcık daha iyi olabilirdi.
Kervansarayda bana içindeki çölden bahsetmiştin ya.
Gerçekten diyorum, oyun bug'a giriyor ama. Yani siz de görüyorsunuz zaten. Yani görmüyor olabilirsiniz tabii ki ama.
Gobi çölü kadar ıssız,
Ha 3-2 3-2 3-2 çok iyi çok iyi. Tamam iyi gittik arkadaşlar. Yani iyi dayandık yine.
Gobi çölü kadar
Direkt.
Gobi çölü kadar acımasız.
<clears throat> Evet arkadaşlar 3-3. Çok iyi gidiyorum şu anda.
Doğduğun yer,
Şu anda öyle böyle değilim.
çocukluğun orada mı geçti?
Evet hadi.
Benimle soframın arkasına kadar ömrün hep orada geçti.
Şu an bir gol daha yemek istemiyorum. Evet hadi. Hatta 4-3 4-3 arkadaşlar, sakın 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 defansa kapılmam lazım. Direkt defansa kapılmam lazım.
Peki
Hadi. Hadi 12 saniye.
içindeki çöl kulağına ne uğuldar ya?
11 10.
Yağmur.
Oy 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 yedim sandım.
Şimdi bir vahada yaşarım.
3 2 1
Senin olduğun yer.
0. Evet arkadaşlar kendim aldım efsanevi karakteri. Arkadaşlar aldım. Kaç? Ya deminden beri oynamaya Çok yaptım, alamadım o karakteri. Arkadaşlar şimdi aldım o karakteri. İnanmıyorum şu anda. Ay şu anda arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Gerçekten şu an çok mutluyum. Ay arkadaşlar. Çok mutluyum. Efsanevi kart geldi. Arkadaşlar hemen bakıyoruz karakterimize. Neredeydi? Şurada. Nerede bakalım? Biliyoruz burayı zaten. Bir ara oyunu sildim ben. Olduğu için hesabımı kapattığım için. Şu an o yüzden anlatıyor işte şunlar şunlar var diye. Anladık anladık. Biliyoruz lan biliyoruz. Allah Allah. Tamam bunu da biliyorum zaten. Yine bir tane daha çıkmış, şu çıkmış. Abi şun. Aha evet arkadaşlar efsanevi karakteri geldi. Efsanevi karakterimiz oldu sonunda.
Gel
Abi güce bakar mısın ya?
otur.
Benim şu full seviye tablet falan 11.5 arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Öyle böyle değilim şu an. Of arkadaşlar resmen şimdi kariyerle oynayacağım şimdi. Şimdi bir dakika arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Oğul çocuklara.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Birliğin en güzel eseri de babası, boyu ve milletidir.
Durun hemen. Abi artık bir şey de yapamam ki. 5 tane harcayayım mı yani? Evet arkadaşlar başladım. 5 harcadım hadi.
Eğer bey olup nam salacaksan milletini de evlatların gibi sevmeli, merhamet etmeli.
Çünkü bu karakterle oynamak için her şeyi yaparım ben. Arkadaşlar şu anda inanamıyorum aldığıma gerçekten. Evet çok iyi. Çok kötü bir adam geldi bana.
Evladın için nasıl ciğerin yanar, yüreğin titrerse milletin içinde daha fazlasını hissetmelisin.
Çok şanslıyım şu anda. Oha ya. Abi böyle olmaz ki. Abi gerçekten diyorum efsanevi karakterim oldu arkadaşlar.
İmdi bahtına yollar görünüp yolları aşan sen.
Şu an çok sevinçliyim yani.
Hak yolundan ayrılma ki evlatlarının menzili de hak ümide olsun.
Öyle böyle değilim. <laughs> Adama bak ya. Adam geldi efsanevi karaktere kafa tutmaya çalışıyor ne?
Atalarımızın taşıdığı sancağı layık devralmak senin ve soyunun vazifesidir.
Ben seni yenerim diyor ama arkadaşlar biz onu yeneriz, biz onu yeneriz, biz onu yeneriz. Aha işte kendi kalesine atıyor adam sonra da.
Bu vazife yüce olduğu kadar çetindir de.
Aha benden korktu arkadaşlar.
Yılmayasın, yıkılmayasın, boyun bükmeyesin, yitesiye, ölesiye mücadele edesin.
Korktu vallahi benden. Kaça çıktık? Anca 8'e çıkabildik şimdi.
Allah seni de, soyunu da bu yolda muzaffer kılsın.
Evet yine şimdi de Sezen Aksu'nun reklamı geldi geri geri. Hadi. Evet yeni bir maça giriyoruz arkadaşlar. Yeni maçımız geliyor şimdi. Ha bu arada yeni seviyeye atladım ben bu arada. Ben bu arada çok iyi yeni seviyeye atladım ve nadir paket geldi. Çok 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 iyi şu anda. Şu andaki çok iyi hissediyorum. Bakın tamamlanan bir şey var mı? Aa süren. Aa. Forma geldi nadir.
Bakayım az. Şimdi. Ha, yeni stadyuma da geçtim. Tamam, taraftarları arttırdım. Ne geldi? Tamam, bunlar geldi şimdi de. Evet, şimdi burada da oha 6000 gerekiyor. Tamam.
4 dakika.
Evet şimdi. Aha, iki tane şey gelmiş bu arada. Şu 500 altın falan bir şeyler gelmiş. Şu ekstra takviye edici falan hiçbir şey anlamadım onu. Evet arkadaşlar. Şimdi son bir iki maç falan yapalım. Zaten 3 dakika sürüyor bir maç. Hemen maça başlayalım ondan önce. Şimdi güçlerden yeni çıkmıştı gördüğünüz gibi. Hemen seç. Tamam. Oo. Şimdi şunu değiştireceğim. Onu da alevli ateşli şutla değiştirelim. Güzel, tamam. Şimdi son iki maçımız arkadaşlar. Son iki maçımız. Sonra videoyu bitireceğim. Ama arkadaşlar bugün aldık. Bugün aldık. Bugün aldık. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Ana oyun dondu arkadaşlar şu an resmen. Şu an telefon dondu. Heh, tamam. Kaç kaç lan şu an maç 0-0'mış, iyi bari. Orada ben şey gol falan yememiş. Dur lan. Ben şöyle zıplayayım, bir şeyler yapayım arkadaşlar. Bu ne? Oha arkadaşlar, arkadaşlar gol attım demin. Demin yanlışlıkla gol attım. Yanlışlıkla attım. Arkadaşlar şu mobizen işaretini de şöyle aldım kenara. Hovala. Kimse Siren'e gol atamaz. Atamayacak da. Hovala. Nerede lan adam? Ha, görünmez olmuş ya. Bir ara görmedim. Görünmezliği kullandığını görmedim demin. Hadi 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 hadi. Nasıl? Ateşli şutu kullandım. Evet arkadaşlar şimdi 5-2 oldu ama şimdi şu maç bittikten sonra zaten arkadaşlar videoyu bitireceğim bu maçtan sonra. Oh, son anda 8-2 arkadaşlar. Ve maçımız bitiyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aha tamam. Tam da top geldi. Ödüllere bir bakalım hemen. İyi. Sonra da videoyu bitireceğim.
Evet, geliyorlar. Ve yine çok kötü şeyler geldi. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Eğer videoyu sevdiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.